Suraj, ben hala inanmakta zorlanıyorum. Sonunda ailemize geri döndük. Hala bir rüyada gibiyim. Ama bu öyle güzel bir rüya ki hiç bitsin istemiyorum. Öte yandan eyaletler arası kanunlar ve yönetmelikler bazı farklılıklar gösterebilir. Sen de gördün Suraj. İnancını korumakla son derece haklıydın. Evet, çok zor bir on beş gün geçirdik ama işte kazanan senin inancın oldu, değil mi?
Evet Sandiya. Biri kazandı, öteki yarın sınavdan geçecek. Sen de yarın başarılı olmak istiyorsan bütün dikkatini dersine vermek zorundasın. Tek bir anı bile boşa harcamanı istemiyorum. Dersini çalış hadi, hadi.
Gerçekten Suraj, bu on beş gün kesinlikle ciddi bir sınavdı. Ama gördün, bu sınavı yıldızlı pek iyi ile geçtik biz. Annem bize yüz üzerinden yüz verdi.
Evet Sandiya. Yüz üzerinden yüz aldın. Ama ben yarınki sınavda da aynı performansı bekliyorum senden. Bunun için de dersine odaklanman gerek. Son kez söylüyorum, dikkatini sadece kitabına ver. Hadi, başka bir şey düşünme.
E, tamam, kızma bana Suraj, tamam, e, seni üzmeyeceğim.
İyi.
Evet, e, ben devam edeyim. Biliyor musun Suraj? Uzun zaman sonra ilk defa güzel yemek yedim. Ne var biliyor musun? Hızımı alamayıp fazla bile kaçırdım. Suraj, sence böyle yemeğe devam edersem kilo alır mıyım, ne dersin?
Kilo aldın zaten. Aynaya bak görürsün. Bence kıyafetlerini terziye götürüp hepsini elden geçir. Daha kaç defa söylemem lazım. Dersine odaklan. Çok çalışman lazım ve kilo almadın. Beni kızdırma. Annemi çağırırım. Ona göre.
E, tamam, kızma. Suraj, Suraj, kızma bana lütfen, son bir şey soracağım. Farkındaysan bütün eşyamızı o evde bıraktık.
Sandiya dinle. Aslında sana bir sürprizim var. Burada beklesen.
Sürprizin için hazır mısın? Hadi.
Nedir?
Önce gözlerini kapat. Güzel. Şimdi arkana dön.
Suraj, bugünlerde hep sürpriz yapıyorsun.
Ha? Bunu sen istedin. Şimdi konuş da görelim. Ne dediysem olmadı. Sana defalarca dersine odaklan dedim. Ama sen, sen beni dinlemek istemiyorsun. Yarın zorlu bir sınava gireceksin. Suraj, kilo alır mıyım? Suraj, sence kilo aldım mı? Şimdi konuş da görelim. Bana dön şimdi. Dersinden başka bir şey düşünmeyeceksin. Al şunu. Çalış. İtiraz yok. O kadar.
A, şey, ama böyle nasıl?
Al işte. Mutlu oldun mu şimdi? Sana bütün akşam ders çalışmanı söyledim ama sen ne yapıyorsun? Aklın hep başka yerde. Sandiya, yarın başarısız olursan annem bizi o eve geri gönderir, bilmiş ol. Kızdırma beni. Bekle sen, feneri getireyim.
Gerek yok oğlum.
Anne, anne sen bu saatte ne? Ben gidip alırdım anne, ne gereği vardı? Zahmet ettin.
Yarın gelinim zor bir sınava girecek. O yüzden de bir dakikası bile ziyan olsun istemem. Tek dileğim yarın o sınavı başarıyla vermesi. Ve hayat boyu karşılaşacağı her sınavı. Ben gidiyorum.
Tamam anne, ben seni geçireyim. Annemi duydun.
Ben diyorum ki, beni dinliyor musunuz?
Evet, dinliyoruz.
Bakın, Sandiya gelinin bugün gireceği sınav sizin bildiklerinizden hiçbirine benzemez. Evet, bu en zor sınavlardan biri. Bu hepimizin onunla gurur duymasını gerektiren bir şey. Ne biliyor musunuz? Benim köyümde biri böyle bir sınava girdiğinde, üstelik bu sınavı başarıyla geçtiği zaman bütün köy kapısının önünde kuyruk olur. Hepsi kızlarını onunla evlendirmek için birbirini ezer.
Baba, o kuyrukta başı çeken ben olurdum. Herkesi bir kenara iter, Sandiya'nın elinden tuttuğum gibi onu alır kaçardım. Sandiya, iyi şanslar.
Teşekkür ederim.
Gidelim hadi, hadi.
Biliyor musun Kana, ben de senin için her şeyi yapacağım. Sen de bir gün bütün o zorlu sınavlardan başarıyla geçeceksin. Böylece en güzel kızlar sana talip olacak. Hem de yüklü miktarda çeyiz parası alacaksın.
Sandiya gelinin yaptığı şey o kadar değerli ki. Bu sadece Rata ailesinin göğsünü kabartan bir şey değil. Bütün Hanuman sokağı içinde gurur kaynağı.
Evet öyle. Sandiya yengemizin bir eşi daha yok.
<laughs> Ne de olsa benim gelinim.
Kana, bak bu çok önemli canım. Sen de yabancı dili Sandiya yengen kadar iyi.
Aa, işte, işte yengem, yengem geldi.
Ha, tamam hadi.
<laughs> Tamam.
Yoğurt şeker nerede? Gelin.
Yenge, sınavda başarılar dilerim.
Sağ ol Mohit.
Yenge, dilerim sınavın çok güzel geçer.
Teşekkür ederim.
Hepimiz iyi biliyoruz ki sen bu sınava gerçekten çok çalıştın. Emek verdin. Hepimizin sana inancı tam. Başarılı olacağından eminiz.
Başarılar yenge.
Sağ ol Çevi.
Ha, yenge, başarılar dilerim.
Sağ ol Çotu.
Sandiya, ben de hem kendim hem de Kana adına sana bu zorlu sınavda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Getirdim. Al Santos.
Gel. Al bakalım.
Berhudar ol. Yüce Tanrı sana zihin açıklığı versin. Acele edin.
Baba bende.
Tamam gel canım.
Kanayı da dahil edelim.
Hadi hep beraber, hep beraber. Al.
Başarılar yenge.
Ah.
<laughs>
Berhudar ol canım. Başarılar dilerim.
Hadi gelin. Nerede o kalem kutusu? Göster göreyim. Eksik bir şey olmadığından emin olayım.
Anne, ben gereken her şeyi aldım.
Bak gelin. Seni tanırım. Hafızanın ne kadar zayıf olduğunu iyi bilirim ben. Ya bir şey unuttuysan? Bakayım.
Ver anne, ben tutarım.
Al.
Ne yapıyorsun Santos?
Sen karışma. Bak. Unutmuşsun işte.
Neyi anne? Her şey tamam.
Burada bir şey eksik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.